Hipertansiyon tüm dünyada yaygın olarak görülen kronik rahatsızlıkların başında geliyor. Ülkemizde neredeyse her 3 kişiden birinde yüksek tansiyon belirtileri görülüyor. Bu hastaların yaklaşık %5'i 6'sı etkili bir tedaviyle sağlığına kavuşabiliyor. Meddem Hastanesi kardiyoloji uzmanı doçent doktor Yasin Türker, yüksek tansiyon rahatsızlığı bulunan hastalara yönelik önemli önerilerde bulundu. Hipertansiyon hastalığını sessiz katil olarak nitelendiren Meddem Hastanesi kardiyoloji uzmanı doçent doktor Yasin Türker, hastalar tansiyon hastası olduğunu bilmiyor, 5-10 yıl sonra kalple ilgili ciddi rahatsızlıklarla karşılaşabiliyoruz diye konuştu.
Hipertansiyon kan basıncı yüksekliği olarak özetleyebiliriz. Maalesef hipertansiyona sessiz katil diyebiliriz. Buradaki problem hastalar tansiyon hastası olduğunu bilmiyor. Tansiyon ölçümü yapmazsak biz de hastada tansiyon var mı, düşük mü, yüksek mi bunu bilemeyiz. Bu hastalık tanısı var mı yok mu bilemiyoruz. En büyük problem tansiyonu biz kaçırırsak hastamız kontrole gelmez. Biz doktor olarak bu hastalığın farkına varmazsak 5 sene sonra 10 sene sonra ciddi kalple ilgili problemlerle karşılaşıyoruz. Koroner arter hastalığı diye özetleyebileceğimiz kalp krizleriyle ilgili sıkıntılar gelişiyor, felçler gelişiyor, böbrek hastalıkları gelişiyor, göz hastalıkları gelişiyor.
Tansiyon ölçümlerinin sık sık yaptırılması gerektiğine de dikkat çeken Meddem Hastanesi kardiyoloji uzmanı doçent doktor Türker, tuz miktarı azaltılmalı, yürüyüş yapılmalı. Bunlar tansiyonun daha iyi seyretmesini sağlıyor ifadelerini kullandı.
Tansiyonlarımızı sık kontrol ederek eğer varsa bir yükseklik kardiyoloji uzmanlarına başvurarak bu sorunu kolay bir şekilde çözebiliriz. Tansiyon yüksekliğinde ilaçların yeri var, önemli ama aynı zamanda yaşam tarzı değişikliği dediğimiz daha tuzsuz, tuz miktarını azaltmak, yürüyüş yapmak, ondan sonra kilo kaybı, kilo verebilmek, kilo almamak, bunlar tansiyonun daha regüle, daha iyi bir şekilde seyretmesini sağlıyor. Zannedildiği gibi düşük oranlar değil tansiyon sıklığı. Özellikle 40 yaş üstünde kadınların neredeyse yarısında, erkeklerin üçte birinde tansiyon çıkıyor. O yüzden ara ara tansiyonlarımızı ölçtürelim. Bu ağrılı bir yöntem değil. Birçok yerde tansiyon aleti var. İnsanlar da sahip, yani insanlar da tansiyon aleti alabilirler. Ya da sağlık ocaklarında, aile sağlığı merkezlerinde, eczanelerde, hastanelerde tansiyonlarını ölçtürerek bu sessiz katil diye adlandırabildiğimiz hipertansiyonu önlemeye çalışalım inşallah.